Merhaba sevgili kardeşim, hoş geldin. Öncelikle bu klasik bir eğitim değil. Ee, bir abi kardeş gibi konuşacağız. Biraz dedikodu yapacağız. Ben bilgilerimle e, seni biraz aydınlatmaya çalışacağım. Senden konuşacağız. Senin hayatının içinden konuşacağız. Zor durumda olduğunu biliyorum. Zor durumda olmasan bu eğitimde ne işin var? Burada aldatılan bir kadının e, hayatını nasıl şekillendireceğini konuşacağız. Klasik bir eğitim değil biliyorsun. Beni takip ediyorsun burada olduğuna göre. Ben de normal bir adam değilim. O yüzden kendi tarzımda, kendi lisanımla anlatacağım bunu. Şimdiden dilimiz sürçerse affola. Başta dediğim gibi abi kardeş olarak konuşuyoruz. Ben kendime ada çayı yaptım. İstersen videoyu durdur, sen de kendine bir kahve al gel. Dedikodu yapar gibi dertleşelim, konuşalım. Şimdi e, kahveni aldıysan, tabii sen burada durdurup kahveni almış olabilirsin. Ufak ufak başlayalım. Şimdi bu dersin amacından bahsedeyim ben. Ben de şöyle biraz rahat oturayım mı? Şöyle bir yayılalım. Nasıl olsa başta dediğim gibi abi kardeş konuşuyoruz. Dersimizin amacı neymiş? Ben şimdi notlarımdan da biraz okuyacağım. Notların üzerine de yorum yapacağım. Bu dersimizin amacı şuymuş. Bir kadın eşinin sadakatsizliğinden şüphelenmeye başladığında çoğu zaman neye inanacağını bilemez. İç ses mi, paranoya mı, yoksa gerçekten var olan ipuçları mı diye düşünür durur. Bu dersimizin amacı aldatılma belirtilerini doğru okumak, duygusal karmaşayı gerçeklerle ayırt edebilmek ve kanıt olmadan suçlamamak bilincini kazandırmak olacak. Kısa kısa geçeceğim, üzerine konuşacağım. Çünkü hazırlamış olduğum müfredat yazılı ama benim tecrübelerim, yaşanmış olan durumlar. Bu eğitimde biliyorum ki hayatından çok şey bulacaksın. O yüzden rahatına bak, nasıl rahatsan öyle davran, can kulağıyla dinle. Sıkıldığın yerde durdur, sonra aç, tekrar dinle. Birinci maddemiz neymiş? Ona bir bakıyorum. İçgüdüler ve sezgiler başlığı altında toplamışız ilk maddeyi. Kadınların en güçlü yanı sezgileridir. Birçok ev hanımı eşine, eşinin değişen tavırlarını ilk fark eden kişidir. Ya anlamaz mısın kaç senelik kocan ya? Elini tutmasından anlarsın, yanına oturmasından anlarsın, konuştuğu bir argo kelimeden anlarsın. Yeni yeni espriler yapmaya başlar, oradan anlarsın.
En klasiğine ne derler bana biliyor musun? Abi, kocam bana artık eskisi gibi bakmıyor. Çok normal. Gayet normal. Bu en belirgin örneklerden bir tanesi. Sonra ne var biliyor musunuz? Telefonunu sizden gizler. Telefonunu ters çevirir, sessize alır, tuvalete giderken, banyoya giderken yanında götürür. Hatta gece siz kurcalamayın diye yastığının altına saklar. Ama sadece sezgiye dayanmak yetmez. Bu nedenle ilk kural, sezgi alarmını kanıtla destekle. Sade sezgi bir işe yaramaz. Sen istediğin kadar anlat. Sana deli derler, tamam mı? Eğer bunu kanıtla besleyemiyorsan işin zor bacım. İkinci başlığımız davranışsal belirtiler sevgili kardeşim. Aldatan erkekler genellikle günlük alışkanlıklarını değiştirir. Bu değişimler küçük ama dikkatli gözle fark edilebilir. Senden dikkatli de bir göz yok. Zaten huylandığın için bunlar senin böyle önüne önüne çıkar. Ne yapar biliyor musun? Telefonuna şifre koyma veya sürekli yanında taşıma, az önce bahsetmiştim zaten. Eve geldiğinde ne yapar? Uzun süre banyoda kalır. Buna da dikkat et. Artık banyoda ne yapıyorsa kişisel bakım olabilir bence. Kalbini bozma yani. Dış görünüşüne aşırı önem vermeye başlar. Yeni parfümler alır, kıyafetler alır. Senin yanında on beş senedir beyaz donla gezen adam renkli boxer'lara geçiş yapar. Teke gibi kokuyordur. Yanından geçerken ya da yatakta yatarken arkanı dönüyorsundur. Artık yeni parfümler, rolonlar, deodorantlar kullanmaya başlar. Niye? Elin kadını bakım ister. Sen bakma kocamdır diyorsun, her şeye katlanıyorsun ama el kadını öyle değil. Sonra ne yapar biliyor musun? Sık sık iş yoğunluğu bahanesiyle eve geç gelmeye başlar. Her biri tek başına masum olabilir ama bir araya geldiğinde güçlü bir işaret oluşturur sevgili kardeşim. Üçüncü ana başlığımızsa iletişimde kopuş. Sadakatsizlik sadece bedensel değil, duygusal mesafeyle de kendini gösterir. Konuşmalar bir kere kısalır. Kısa kısa konuşmaya başlarsınız gün içinde. Bir an önce telefonu kapatmaya çalışır. Soru sorulduğunda öfke patlamaları artar. Çünkü tahammülü yok adamın. Dışarıda sen hayatın gerçeklerinden bahsediyorsun. Dışarıdaki sözüm ona bilmem ne ona duymak istediğini söylüyor. Sen çocuğun okul taksidinden bahsederken dışarıdaki diyor ki ya sakalların ne güzel. Hiç yaşını göstermiyorsun. Gömleğin ne kadar güzel. Ya karın ne kadar şanslı. Halbuki bilmiyor, kıçındaki donu sen yıkamışsın adamın. Gömleği sen ütülüyorsun. Senin ütülediğin gömleği adam gidiyor başkasıyla buruşturuyor. Çok kötü.
Bir de ne var biliyor musunuz? Diyalog ve iletişim azaldı ya. Artık dertlerini ve sevinçlerini seninle paylaşmaz bacım. Kadın evde yabancılaşma hissine kapılır. Bu his çoğu zaman da gerçeğin habercisidir. Dördüncü ana başlığımız ise ipuçlarını okuma, dedektif gibi düşünme. Burada kadınlara kendi hayatlarını dedektif gibi gözlemleme becerisi kazandırıyoruz. Yani eğitimimizin amacı bu. Nelere bakabilirsin? Sana o konularda tüyo vereyim. Ha bu arada mahallemizde, oturduğumuz bölgede sevdiğimiz bir insan vefat etti. Öğlen namazında da cenazesi kalkacakmış. Sevenlerine başsağlığı diliyorum. Belki bu derste yakınları da vardır. Ders bitirdikten sonra ben de cenazeyi, e, cenazeye katılmayı planlıyorum. O yüzden biraz kısa tutacağım arkadaşlar. Nereye bakacaksınız? Telefon faturaları, kredi kartı ekstreleri. Burası sizin için çok önemli. Her zaman adama standart gelen fatura artmaya başladıysa bu işte bir gariplik var. Kredi kartı ekstreleri. Allah Allah. Değil mi? Aşırı harcamalar varsa buna dikkat edin. Yani kredi kartından alışveriş yapılmış olabilir. Öncelikle nereye bakın biliyor musunuz? Özel günlerin bir iki gün öncesine. Yılbaşı, sevgililer günü vesaire. Çünkü bu dönemlerde dedim ya, elin bilmem nesi sizin gibi değil. O hediye ister, para ister, pul ister. Ne yapsın senin sidikli kocanı başka türlü? Başta uyardım, benim dilim bu. İşine gelmiyorsa videoyu kapatabilirsin. Ben sokaktan, yan komşunun oğlu gibiyim ya. Ben senin bir abinim, o yüzden rahat ol. Sonra ne var mesela? Arabadaki koltukta saç teli. Farklı bir parfüm kokusu. Bazı kötü kadınlar özellikle araçlara saç telini bırakır, biliyor musunuz bunu? Ya da o makyaj aynası var ya, makyaj ay- pardon, sağ koltukta bir ayna vardır yukarıda. O aynanın üzerine öpücük koyar, ruj koyar, bilmem ne koyar. Oraya özellikle buluşturur, bulaştırır ki sen onu gör, arıza çıkar, adam ona kalsın. Aslında bunlar var ya, adam ona kalsın da istemiyor biliyor musun? Evli adam en güzel adam. Niye? Birincisi karısından korkar. Haftada bir kere çıkar gelir. O da beş dakika, on dakika, bir saat, iki saat dişini sıkar. Doğalgaz faturasını ödettirir. İhtiyaçlarını aldırır. Sen şimdi boşa bak ama o adamın yüzüne kim bakacak? Unutma güzel kardeşim. Gemiyi ilk önce fareler terk eder. Sen varsın diye o adam kaliteli. O adamın hayatından sen bir çık git. Onu var ya köpekler yemez. Onu o da öğrenecek ama zamanı var. Ee, şeyi anlatacağım sana bak. Aklıma gelmişken söyleyeyim. Kadın ve erkek acıyı farklı yaşar, tamam mı? Ayrılık acısını farklı yaşarız. Anatomiye bir kere uygun değil aynısını yaşamak. Şimdi e, erkek ayrıldığı zaman şöyle bir üçgen düşün, tamam mı güzel kardeşim? Acı buradan başlar. Erkek bir boşanır. O der, ulan dünya varmış, ne çektim ben aylardır yıllardır. Oh gezeyim tozayım. E, geceleri kopmacalar, alkol, yeni alışkanlıklar, arkadaş çevresi falan filan. Sonra bir bakar ki herkes menfaat için yanında. Aa, gelen kadın hayatına problemiyle geliyor. Çünkü hayat maddiyat üzerine dönüyor. E, evdeki gibi ılımlı değil. E, ne derse eyvallah demiyor. Para yoksa arkadaş da yok. Sonra yalnızlaşmaya başlar. Yalnızlaşmaya başladıkça acı artar ve üç ay sonra acının en yüksek seviyesine gelir erkek. Ondan sonra burnu sürter, geri dönmeye çalışır. Kadın ise böyle değil. Kadın her problemde, her kavgada acısından, pardon, sevgisinden birer gram, birer gram, birer gram kaybeder. Sonra ne olur biliyor musun? Arkasına döner bir bakar. Ulan der, ben bu adamı sevmiyorum. Hiçbir şey kalmamış. Her kavgada bir gram kaybetti ya. Arkaya dönüp baktığında hiçbir şey kalmaz. Dolayısıyla giden kadın geri dönmez. Ama kadın ayrılık acısına en üst seviyeden başlar. Hani erkek alttan başlayıp yukarıya çıkıyordu ya. Kadın en üstten başlar ve zamanla acısı düşer ve normale döner. Bunu en iyi şekilde nasıl anlatacağını, iler, atlatacağını ilerleyen derslerde sana anlatacağız. Tamam mı? O yüzden sabırlı ol. Ben böyle ara ara giriyorum konulara. Ama dersin tamamına baktığında bunlar kafana ve gönlüne yer edecek. Şimdi cüzdan çok önemli. Erkekler cüzdanında hatıra saklar, biliyor musunuz? Cüzdanında fişler saklar. Ödeme fişlerini saklar. Otel slipleri falan çıkabilir. Cüzdanına da bakmalısınız. Ama uyarayım. Yasa dışı yollarla, örneğin gizli kamera, izinsiz telefon dinleme şeklinde delil toplamak suçtur. Bir kere kişisel verileri hukuka aykırı elde etme ve yayma suçunu oluşturursun. Bu çok önemli. Neden? Şimdi mesela e, sosyal medya hesabını evde açık unuttu. Sen de girdin, mesajları gördün. Mesajların ekran görüntüsünü aldın. Dertlisin, öfkelisin ya, annene gönderdin. Ne oluyor biliyor musunuz? Kişisel verileri hukuka aykırı elde etme ve yayma suçunu işliyorsun. Sen öfkelisin, eyvallah. Belki medeni kanuna göre boşanacaksın ama Türk Ceza Kanunu'na göre çok ciddi bir suç işliyorsun. O yüzden bu konulara dikkatli olun. Bunları da diğer eğitimlerimizde, diğer derslerimizde size anlatacağım. Beşinci ana başlığımızsa birinci dersin yasal boyut, delil olarak geçerli olanlar.
Bu noktada sizler bana genelde şunu soruyorsunuz. Ben delil toplasam mahkemede işe yarar mı hocam? Cevabı ne biliyor musunuz? Mahkemeler genellikle yazılı belgeler, mesajlar, tanık beyanı, fotoğraf gibi açık delillere değer verir. Eşin rızası olmadan yapılan gizli ses kaydı çoğunlukla yasa dışıdır. Ama tehdit, şiddet gibi durumlarda istisnalar olabilir. Bu tamamıyla hakimin inisiyatifinde olan bir konudur. Sizler şunu öğrenmelisiniz. Her duyduğunuza değil, kanıtlanabilir olana güvenmelisiniz. Altıncı maddemiz ise, altıncı başlığımız ise psikolojik etki ve ilk şok. Bu sizi en çok yıpratan durum olacak. Sadakatsizlik öğrenildiğinde kadınlar çoğu, kadınların çoğu büyük bir travma yaşar. İlk evre inkardır. Yok canım bana yapmaz dersiniz. Yaptığını anladınız. İkinci evre öfkedir. Beni nasıl kandırır diye delirirsiniz. Üçüncü evre ise çaresizlik. Ben şimdi ne yapacağım? Bu duyguların normal olduğunu öğrenmelisin kardeşim. Çünkü bir kadın kendini suçlamamalı. Aldatan kişi sorumluluğu üstlenmelidir. Yedinci ana başlığımız ise, bu, bu sırada ezan da başladı dışarıdan. Biraz hızlı toparlayayım ben bunu. Bu dersten çıkarıl, çıkar, çıkacak kazanımlar. Ay dilim sürçtü, kusura bakma güzel kardeşim. Belirtiyle paranoyayı ayırt etmeyi öğrenmekti. Kendi gözlemlerini sistematik şekilde not almaktı. Delil toplarken yasal çizgiyi bilmekti. Duygusal şoku yönetmeye ilk adımı atmaktı. Size küçük bir görev vereyim mi? Şimdi bir hafta boyunca eşinin davranışlarını gözlemle. Şüpheli gördüğün durumları not defterine yaz. Bunları kanıt mı yoksa şüphe mi diye işaretle. Bu görev sizin olaya soğukkanlı yaklaşmanızı sağlayacak. Böylece birinci ders tamamlandı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutma. Tamam mı? Sizleri seviyorum. Ben özel dedektif Burçin Doğan. Artık abi kardeşiz.